Gümüş 73 lira 56 kuruştan satılıyor. 72 lira 20 kuruştan gramı satın alınıyor. 2 lira 3 liradan aldığımız günleri hatırlıyorsunuz değil mi gümüşü? 3 liradan. 72 liraya 3'ü bölelim mi? 72 bölü 3. 24 katı. 24 katı kazandırmış ya. 24 katına çıkmış. Ucuz ucuzken topladınız mı? Her gün 103 gram alarak yılda 1 kilo 1 kilo olanların 6 senede 6 kilosu oldu. Tamam mı? 6 kilo ne yapar? 6000 gram. Bakın hiç yorulmadan sadece günde bir paket üfleme fiyatına. Sözümüz vardı. Bitirdik bu işi. Bitirmedik. Daha sadece 5 senede 6 senede araba alabileceğinizi söylüyordum. 10 senede ev alabilecek hale geliyor. Ev 1+1 olabilir, 1+0 ama ben size 10 senede ev alacak hale getiririz dedik. Şimdi bakın ne oluyor? 6000 çarpı, daha bir şey bitmedi. Daha başlamadı gümüş. Gümüşü 100 lira kafadan diyorum bak, kafadan. He. Onun için söylüyorum. Daha bunlar değil benim beklentilerim. Bunlar zaten 30 sene 40 sene önceki dolar fiyatı ya. Hiçbir şey değil daha, hiçbir şey değil.